Merhaba arkadaşlar. Canlı yayını yeniden başlattık. Ee, canlı yayını yeniden başlattık. Paylaşacağız bunu. Evet. Maç tahminlerini alalım. Ve tahminlerini bekliyorum. Fenerbahçe Beşiktaş maçının tahmini. Şimdi ben Beşiktaşlıyım. Açık açık konuşmak lazım. Çünkü neden Beşiktaşlı olduğumu da söyleyeyim. Ee, tabii ki Beşiktaş'ın forması armasından Ay Yıldız bayrağının olduğu yerde e, sevdiğim için Beşiktaşlıyım. Ve e, Beşiktaşlı olmak benim için gurur bir şey. Yani güzel bir şey. Ben diyorum ki iyi oynayan kazansın. E, güzel top e, güzel maç çıkarsınlar. Dostça kazansın. Ama gönlümüz istiyor ki gönlümüz Beşiktaş'tan yana. Çünkü e, bir Beşiktaşlı olarak Beşiktaş'tan yana olacak gönlümüz. Evet arkadaşlar. Yani şunu da söyleyeyim. Canlı yayında, yani maçın oynandığı tarihte ben sizle canlı yayın yapacağım. Maçı esnasında canlı yayın yapacağım. Elimden gelirse maçı izletebilirim. Sözü veremiyorum. Çünkü e, biliyorsunuz yasak olduğundan dolayı o yüzden maçı veremiyoruz. Telif olduğu için cezalandırıyorlar. Evet arkadaşlar. Beşiktaş'ın Fenerbahçe maçının tahminlerini alalım. Evet. Bekliyoruz. Tahmin edecek var mı? Tahmin edecek kişi var mı? Şu anda söylüyorum. Evet. Bekliyoruz. Tahmin edecek kişileri tabii kanalımıza da abone olmayı unutmayın bu şekilde. Yani ilk defa ben bir canlı yayın yapıyorum. Ee, önceden yapıyordum da yani beceremiyordum. Telefon çalıyordu, kapatıyordum. Şimdi ise bunu paylaşacağım. Evet arkadaşlar. Maçın tahminlerini alalım. Ya tahmin edecek kişi kimse yok galiba. Bakıyorum bakıyorum. İzleyen de yok.
Neyse ben canlı yayını bitirdikten sonra abone mi olmayı unutmayın. Unutmayın. Mutlaka abone olun. Beşiktaş'ın maçını e, Beşiktaş Fenerbahçe maçını canlı yayında hem sohbet edeceğiz hem de e, tabii maçı verebilirsem vereceğim. E, veremezsem artık kusura bakmayın. Çünkü telif girdiği için e, cezalandırıyor YouTube biliyorsunuz. Ondan haberiniz olsun. Ve güzel kardeşim yorumunuzu alayım. Yorumlarınızı alayım. İzleyen bir kişi var bizi. Yorumunuzu alayım. Beşiktaş mı Fener mi? Evet. Ve izleyen bizi iki kişi. Yorumlarınızı alayım. Beşiktaş mı Fener mi? Evet arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Beşiktaş mı Fener mi? Hangisi? Evet. Yorum yazan yok. Yorum yazan bir kişi ve bu yorum da değil yani polisçe. Evet. Evet arkadaşlar yorumlarınızı alalım. Beşiktaş mı Fener mi? Biz bunu bekliyoruz ya. Yorum yazamıyorsunuz. Yani ben de şunu söyleyeyim. Beşiktaş'ın kazanmasını istiyorum. İnşallah Beşiktaş kazanır. Ve şunu da söyleyeyim. Tabii ki Beşiktaş'tan yanarız ama iyi oynayan da kazansın diyorum. Kim hak ediyorsa o kazansın. Benden bu kadar. Hadi görüşmek üzere. Bir dahaki e, canlı yayında mutlaka görüşürüz. Kardeşim canlı yayın bittikten sonra yorumlarınızı yazın. Ben yorumumu yazacağım zaten. Ben Beşiktaş'tan yanayım. Açık açık söylüyorum. Siz de yorumlarınızı yazın. Fenerliyseniz Fenerli. Beşiktaş yener ya da Fener yener. Yani bundan çekilecek bir şey yok. Bir yorum yazacaksınız. Evet. Ben diyorum ki Beşiktaş yener. Hadi. Var mı yorum yazan? Fenerbahçe maçı, Beşiktaş maçı ne olur? Tahminiz. Tahminlerinizi açıklayın. Evet arkadaşlar. Ben videomu da burada bitiriyorum. Ee, izleyen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ve bunu paylaşacağım. Evet, Beşiktaş mı Fener mi? Yazın. Tahmini bekliyorum. Tabi yazan yok.
Evet. Beşiktaş mı Fener mi diye yaz- söylüyorum. Evet arkadaşlar. Var mı yazan? Evet. Teşekkür ediyorum. Yayınımı burada bitiriyorum. Abone olmayı unutmayın. Ve e, tahminlerinizi bekliyorum. Beşiktaş, Fenerbahçe, Beşiktaş maçını, derbi maçını kim kazanır? E, sorusunu sordum. İnşallah buraya yorumlarınızı yazarsınız ve yorumlarınızın altına da e, kalp işaretini unutmayın. Benden bu kadar. Hoşça kalın. Abone olmanızı istiyorum.